Önce e, Ankara'dan Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi Sayın e, İsmet Özçelik'ten bazı bilgileri almak istiyoruz. E, Sayın Özçelik, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar diliyorum İstanbul'dan.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Şimdi biz e, P K K terörüyle ilgili bütün e, haberleri ayrıntılarıyla paylaştık. Fakat şu çok çarpıcı, e, İçişleri Bakanı'nın açıkladığı H D P milletvekili olan Dirayet Dilan Taşdemir. Bütün kanıtlar ortada ve Türkiye bir H D P'nin kapatılma davasının e, açılıp açılmayacağı konusunu tartışıyor. Hem bunu dinlemek isteriz sizden, hem de şu Gara operasyonuyla ilgili sizin de kaleme aldığınız çok güzel ayrıntılar var. O konuda da görüşlerinizi aktarmak isteriz. Topluca sordum. Buyurun Sayın Özçelik.
Şimdi Gara operasyonu Türkiye'de e, bir anlamda yanlış anlatıldı. Yani e, Gara operasyonun boyutu sanki sadece rehine kurtarma e, şeklinde e, kamuoyuna sunuldu.
Evet.
E, bence bu çok yanlış. Gara operasyonu çok daha önemli e, bir operasyon, önemli bir harekat. Yani neden önemli? Birincisi, Gara çok kritik bir yerde ve P K K'nın çok önemli bir üssü. Bugün, bunu gizlice yapmışlar. Hatta e, e, ilk buraya yerleşme süreci de ilginç. Bu süreç e, Türkiye'de FETÖ balyoz operasyonunu gerçekleştirirken ve e, askerler hedef alınırken, Türk ordusu hedef alınırken P K K gözlerin işte e, Silivri'de, Hasdal'da olduğu dönemde P K K da Kandil'den yavaş yavaş Gara'ya kaymaya başlamış ve burayı e, işte bir mühendislik takviyesiyle beraber o dağların içerisinde makinelerle e, yeni bir üst oluşturmuş. E, yani FETÖ bir taraftan Türk ordusuna saldırırken P K K da e, Gara'da kendisine yeni bir üs oluş, e, yapmış. Şimdi bu, bu açıdan e, önemli bir yer. İkincisi, Gara'nın konumu e, Kandil, e, Sincar ve Suriye hattında olması açısından önemli ve son derece kritik bir merkez. Nispeten de gizli tutulan e, ve çok ortaya çıkarılmayan, e, gündeme çok getirilmeyen bir merkez. E, Türk Silahlı Kuvvetleri e, Kuzey Irak'ta yaptığı gözetimler, denetimler sırasında bunu fark ediyor ve uzun bir çalışmadan sonra buraya bir operasyon gerçekleştiriyor.
Evet.
Operasyonun şekli de önemli. E, yani gece güneye iniliyor, güneyden e, P K K'nın üstlerine giriliyor, e, hava operasyonu gerçekleştiriliyor. Yani bunların hepsi öyle her ordunun başarabileceği tarzda bir harekat değil.
Şimdi P K K'nın bir anlamda Kandil Sincar Suriye hattı kesiliyor ki e, Amerika'nın planı biliyorsunuz Cizre'nin hemen karşısına da bir e, yeni üs inşa etmeye çalışıyor ve P K K'yı koruma altına almaya gayret ediyor. Yani böyle bir ortamda bu hattın kesilmesi P K K ile mücadelede ve terörle mücadelede Amerika'nın hemen sınırımızda ikinci İsrail kurma çabalarını bertaraf etmek açısından son derece önemli bir harekattır. Yani bunu efendim e, yok işte kim sorumlu şehitlerimizden falan, yani bu e, seviyede bir tartışma yapmak hem Türk ordusuna bir haksızlık, hem harekatın büyüklüğüne bir haksızlık, hem de önümüzdeki dönem için Türkiye'nin başına örülmek istenen çorabı e, bir anlamda yırtmak e, için mücadele eden e, oradaki e, bizim Mehmetçiklerimize veya e, oradaki yerel unsurlara bir haksızlık. O nedenle e, birincisi buradan bakmak lazım. İkincisi, şimdi Gara'ya düşünün, bir H D P'nin milletvekili gidiyor. Yani zaten öyle bir hale geldik ki e, geçtiğimiz dönemlerde, yani P K K hendeye gömülmeden H D P milletvekillerinin bir ayağı Kuzey Irak'taydı. Sürekli girip çıkıyorlardı. Habur kayıtları incelenirse bu net bir şekilde görülür. Ha, açılım sürecinde yapılan hatalar da buna yol açtı. E, o dönemde de e, sanki burası e, bir şey yolu haline geldi. E, duble yol haline getirdiler o giriş çıkışlarla. Yani e, çok ciddi bir durum var. O da neydi? P K K eşittir H D P'ydi. E, artık bunu gizleyecek, saklayacak bir yanı da yok. Zaten H D P'liler de düne kadar bunu hiç gizlemiyorlardı. Şimdi sıkışınca e, Grup Başkan Vekili Pervin Buldan bizim H D P ile hiçbir ilişkimiz şey, pardon P K K ile hiçbir ilişkimiz yok dedi. Düne kadar biz mecliste her gün görüşüyoruz, karşılaşıyoruz. Hiç böyle bir laf edildiğini ben duymadım. Hatta
Ama tabii fezleke hazırlandı değil mi? <laughs> dokuz milletvekili hakkında ayrıca.
evet.
Evet.
Yani bunların bunların hepsi oradaydı.
Devletin gücü söylemlerini değiştirdi. Evet, buyurun.
Evet. Şimdi H D P'nin kapatılması meselesi var. Şimdi H D P'nin kapatılması meselesi, e, yani burada uyulacak kriter ne? Anayasadaki madde, siyasi partiler kanunundaki maddeler. Şimdi burada e, ortada artık H D P'nin P K K ile ilişkisini tartışacak bir hal de kalmadı. Hemen hemen her gün yeni yeni bir malzeme çıkıyor. Yani şu andaki ortaya çıkan malzemeler bile tartışmayı gerektirmeyecek kadar açık ve net. Şimdi bu koşullarda yani ben de onu tam anlayamıyorum. E, Cumhuriyet, e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir defa resen harekete geçmesi lazım.
Hmm.
Artı bir sürü başvuru var, onları değerlendirmesi lazım. E, şimdi şöyle bir hale geliyor. Eğer zamanında resen harekete geçmeyince Cumhuriyet Savcılığı sanki işte efendim bazı partiler e, bunu istiyormuş. Sanki siyasi bir e, zorlama yapılıyor gibi bir algı yaratılıyor. E, bu da işte kapatma davasını yani Artık bunu tartışacak bir yanı yok. Yani bunu e, savcılık açsa kendi normal hukuk sistemi içerisinde bu işler tamamlanmış olsa zaten her şey e, bir noktaya gelecek. Ben mesela bugün e, gerek Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ile görüştüm. Ona da sordum bu nedir diye. Artık Türkiye'nin gündeminde birinci maddede Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ben bir ön e, dosya hazırladığını sanıyorum dedi. Yani e, bu kadar aleni hale gelmişken tartışmalar, olaylar, şeyler e, ben yüzde yüz bir ön dosya hazırlamış olduğunu sanıyorum dedi.
Tabii. Evet.
E, ve olum, yani bu davanın, bu pek e, H D P'nin kapatılma meselesinin sonuçlandırılması lazım. Olumlu olur, olumsuz olur. Efendim kapatılır veya işte e, para cezası verilir. Neyse. Ama bu da bunun yargının bunu bir şekilde sonuçlandırması lazım dedi. Ama e, parti kapatılmasını gerektiren suçlar çok net olduğu için e, bu da orada. E, yine İstanbul Barosu eski başkanı e, Kocasakal'la da görüştüm.
Evet.
Bu altı milyon meselesi konusunu gündeme sordum nedir diye. Yani dedi ki e, fark etmez. AK Parti, C H P, H D P, başka partiler hiçbirisi fark etmez. altı milyon oy almak yasaları, anayasayı çiğneme hakkını vermezdi.
Vermez tabii. Tabii.
Yani olaya buradan bakmak lazım diye söyledi.
Evet, son derece önemli gelişmeler yaşanıyor. Öyle zannediyorum ki e, yarından sonraki süreç e, çok daha güçlü işleyecek. Öyle bir hava e, koku var gibi Ankara'da siyaseten.
Yani kaçınılmaz bir noktaya doğru gidiyor iş.
Evet.
Yani bu kadar her şey açıkken, yani yasayı uygulamamak demek yepyeni başka sıkıntıları beraber, beraberinde getiriyor.
Evet. Evet.
Yani anayasa maddeleri, yasaların uygulanması lazım. Zaten istenen de bu.
Evet.
Başka bir şey istenmiyor.
Evet. Bakınız e, Sayın Özçelik, sıradaki haberimiz de aslında FETÖ ve e, P K K'nın, dolayısıyla H D P'nin nasıl bir organik bağ içinde olduğunu ortaya koyan e, bir haber. Biz size çok teşekkür ederiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Sağ olunuz. Bu e, önemli bir değerlendirmeydi. Bakalım gelişmeler ne gösterecek.